Ataköy Ortaokulu Müdürümüz Yasin Kaygısız beraat etti. Kendisi üç çocuğun e, cinsel tacizinden, çocuğa, çocuğun cinsel istismarı suçundan yargılanıyordu. Kendisi beraat etti. Çocuklar e, sekizinci sınıf öğrencileri, müvekkilimiz Yasin Kaygısız öğrencilerini odasına çağırarak cinsel taciz içerikli eylemlerde bulunuyormuş. İşte omzunu elliyormuş, omzundan göğsüne eli geliyormuş, sırtına dokunuyormuş, dizi dizine değiyormuş gibi bir takım söylemler vardı. Yapılan tespitler yetersizdi. Bizler daha derinlemesine bir çalışmaya girdik. Müdürün odasını yirmi dört saat çekim yapan C D e, kamera görüntülerini C D'ye çektirdik ve olay günü olan on bir sıfır üç iki bin yirmi iki tarihinde, yani çocukların suç isnadında bulundukları tarihte, bu ithamda müdüre karşı bulundukları tarihte müdürün odası sabahtan akşama kadar kapısı açık. E, C D izleme tutanağında müvekkilin hiçbir şekilde kapısının kapalı olmadığı, eğer üç dört tane kız çocuğunu odasına toplayıp alengirli işler çevirecekse eğer kapısının kapalı olması gerektiğini, iki bin yirmi iki günü çocukların iddia ettiği gibi müdür hiçbir şekilde çocuklara cinsel taciz içerikli bir eylemde bulunmadı. Kendileri döküldüler. Hocamız bizi çok sıkı yaptırımlara tabi tutuyordu. E, tabletlerimizi aldı, cep telefonlarımızı aldı diye verdikleri e, ifadeler var. Müdürümüz gittiği günden sonra, üç gün sonra, yani müdürümüz hakkında yapılan ithamlardan sonra müfettişler e, yaptıkları soruşturma sonucunda kendisini görevden aldılar ve Milli İl Milli Eğitim Müdürlüğü yeni bir müdür atadı. Müdür de müvekkilimizin arkadaşı ve göreve başladığı ilk gün müdürümüzden istedikleri şey şuymuş, öyle demiş müvekkilimize. Ya müdürüm, ben göreve başladım, benden istedikleri ilk şey bizim kilitli odadaki, sizin odanızdaki tabletlerimizi ve telefonlarımızı verir misiniz? Çocuklar sekizinci sınıf öğrencisi oldukları için derslerine daha iyi adapte olsunlar, daha iyi çalışsınlar diye tabletlerini ve telefonlarını toplamış. Son sınav